Denizli, Rakipbul Denizli Halı Saha Ligi resmi yorumcusu Akif abiyle birlikteyiz.
Yok, resmi değil ya.
Res, gayri resmi olsun abi, sıkıntı yok.
He, evet.
Şimdi Akif abinin enteresan bir özelliği var. Yani özellikle e, futbol e, konusunda son derece yorumlarına ben bugün ilk defa şahit oldum senin sevgili Sinan.
Evet.
Evet.
Müthiş. Yani gerçek,
Gerçekten her maçta bizle beraber oluyor Akif Bey.
hani adeta Rakipbul'un Erman Toroğlu'su.
Ve
Evet. Bütün maçlarımızda bulunuyor.
Peki abi şimdi, değil mi? Bütün maçları hani e, şiddetle takip eden bir futbol sever.
Evet.
Akif abi baktığımız zaman e, Rakipbul Denizli Halı Saha Ligi altı aylık bir süreçte müthiş başarılara imza attı. Gerçekten güzel maçlar izliyoruz.
Evet.
E, dikkatini çeken takımlar var. Bakıyorsun açılış liginde bir Gonca Tekstil şu anda e, iyi gidiyor. Efatur yeni girdi için içine. Son Osmanlı son şampiyon müthiş gidiyor.
Ar- Arsenal var.
Arsenal müthiş gidiyor şu anda.
Arsenal var.
Evet.
Bugün de bir maçını izledik, az sonra konuşacağız.
Antep gücü var.
Genel bir yorumu nedir futbol kalitesi hakkında Denizli Halı Saha Ligi'nde şu anda? Rakipbul Denizli Halı Saha Ligi'nde izlediğin maçları şöyle yani bir toparlarsan futbol kalitesi seni tatmin ediyor mu?
Şimdi e, benim gördüğüm yani en alt seviyeden en üst seviyeye kadar e, takımlar var. Yani laf olsun diye girmiş, işte kendi egolarını, hobilerini tatmin etmek isteyen takımlar da var. Ama bunun yanında üst seviyede futbolculardan oluşan takımlar da var. <coughs> Şimdi bir de benim dışarıdaki gözlemlerim var daha. Ee, he.
Senin özellikle e, total futbola, böyle hızlı futbol oynamayı sen daha çok seviyorsun.
Şimdi
Böyle tek top.
Hücum hücum futbolu.
iyi halı saha takımı olup da turnuvaya katılamayan arkadaşlarımız da var. Ee, onların da çekinceleri şey, işte bu halı sahadaki sertlikler, sakatlanma korkuları. Tabii bunlar e, ertesi sabah işe gidecek. Amatörce yapılan bir iş bu.
Peki ama, ama gördüğümüz kadarıyla bak bugün de üç maç izledik.
Evet.
En ufak bir sertlik var mıydı bugün sahada?
E, şimdi o e, oynayan futbolcuya göre de değişiyor.
Hı hı.
Şimdi mesela az önceki maçta ben bir pozisyon oldu. Çocuk kendisi sakatlanma, sakatlanma pahasına senin attı kendini ama öbür adam ona girmediği için bir şey olmadı. Ama o pozisyonda o çocuğa girecek adamlar da var. Futbolcular da var.
Tabii.
Oyuncu iyi niyetli olduğu sürece sıkıntı yok diyorsun.
Hatta hatta tabii şey e, futbolculara makas atan yani art niyetli futbolcular da var.
Evet.
Öyleler de var. İşte burada hakemlere büyük sorumluluk düşüyor.
Göre düşüyor.
Evet.
Ama bugün zaf...
Peki Akif Bey, e, sizin favoriniz kim bu ligde? Kapanış sezonunda.
Valla benim gördüğüm şimdi futbol kalitesi olarak geçen sene beraber geçirdik biliyorsunuz.
Evet.
Ee, işte Barça mesela tek kişiye dayalı, Hakan'a dayalı bir takımdı ama bu sene gördüğüm takımlarda işte bu Arsenal olsun, o Ece Tur olsun, ben Ece Tur'u, Efe Tur yeni
Açılış sezonundan daha heyecanlı, değil mi?
Evet.
izledim. İyi takımlar, e, onları zorlayacak takımlar da var tabii takviyelerle. Yani sürpriz yapılacak ama e, ben o Arsenal'i şey görüyorum.
Antep gücü nasıl olur?
Özel bir kişiye değinmek istiyorum Arsenal'da.
Hı.
üç numara Lucio.
Evet.
Ne, neler söyleyeceksin yani?
Evet, var var. Onlarda ismi ismen
Ya zannediyorum Gür- Kürşat değil
Kürşat.
bilmiyorum da
mi?
Kürşat.
Kürşat.
Çok etkili bir oyuncu.
Kürşat he, iyi futbolcular var onlarda. Özellikle üç tanesi o.
Fiziğiyle de andırıyor değil mi?
İsimlerini tanımıyorum ben. He, kısa boylu solak bir arkadaş var.
Lucio'yu.
Evet evet evet.
A- aynı bildiğin geçir Brezilya formasını sırıtmaz.
Lucy, he, Brezilyalı.
Evet, aynen Lucio.
Evet evet.
Kesinlikle böyle bir şey. Bir de solak oyuncu dediğin gibi e, iyi bir oyun oynuyor.
Evet.
Sana göre e, son Osmanlı'yı zorlayabilecek mesela son şampiyonu zorlayabilecek bir takım olur mu Arsenal?
Ya şimdi Osmanlı geçen sene sürpriz şampiyon oldu.
Favori değil miydi diyorsun?
Yok.
Senin favorin kimdi peki abi?
Şimdi Osmanlı geçen sene burada ay playoff maçında kimi yendi burada onlar?
Yedinci bitirdi zaten. Antep'i yendi.
E, Antep'i yendiler. Yani bu şimdi burada bu tesiste bu iyi oynayan takımlara bu sahalar.